Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün House Flipper oynayacağız. Çok eski bir oyun ama çok güzel bir oyun, rahatlatıcı bir oyun. Burada yaptığı temizliği insan kendi evinde yapmıyor. Yeni oyun diyelim, başlayalım. Evleri satın alabilir, dönüştürebilir, dekore edebilir ve satabilirsiniz diyor. Şimdi yine de şimdilik falan filan geç. Çöpleri temizle. Hey, bu ne pislik. Bilgisayardan falan. Tamam, bunları at. Bakalım bilgisayarımıza. İlk görevimize gidelim. Eski erkek arkadaşım evimden radyatörümü çaldı. Merhabalar, evime düzen getirmek için yardımınıza ihtiyacım var. Face spam hesabında yayınlanan fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla eski erkek arkadaşım evime izinsiz girmiş, ortalığı çevirmiş, savaş alanına falan filan. Radyatörü çalmış. Cem. Tamam. Kabul abla. Radyatörü çaldıysa artık onu savcılık ilgilensin. Biz temizliğimizi yapar, paramızı alırız. Girelim. Yalnız bu radyatörü sade radyatörü çalmamış. Evde alem yapmış. Bakalım. Aralarda maralarda bir şey yok. Kiri temizle diyor. Hemen. Hemen temizleyelim. Temizle, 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 temizle. Yüzde kırk dokuz. Temizle, temizle. Buraya da herhalde büyük abdest yapmışlar. Yüzde yetmiş bir. Yok yani böyle ev kirletilmez. Burada başka bir şey olmuş. Gelişiyor. Geliştirme puanı geldi. Geliştir, geliştirmeleri tap şuna basıyoruz. Buradan geliştirmeler. Daha iyi paspas alalım. doksan sekiz. Neresi kaldı? Burası. Cihazları monte et. Radyatör. Hemen taptan alalım. Şurada görevler kısmını tıkladığımızda bu ev için ne gerekliyse burada gözüküyor arkadaşlar. Saat dükkandan aramamıza gerek yok. Birleştir.
Hemen hemen hemen. Hızlı hızlı hızlı. Evet. Oturma odasını tamamladık. Ama bitti mi? Hayır tabii ki. Buralara bak. Ne yaşanmış bu evde? Ne yaşanmış? Biri temizle. Al fırçayı eline. İçeride yatak temizlemezsin yalnız. Bir şey daha var. O da burası herhalde. Burayı da temizleyelim. yüzde yetmiş yedi. Nerede var? Her şey tamam. Enter. Enter. yedi yüz seksen beş dolara ufacık evi temizledik. İyi para. yedi milyar para yapıyor bizim buranın parasıyla. Hemen hızlıca bir göreve daha gidelim. Garaj temizliği. Garajı temizleyelim. Merhaba, garaj temizlememiz gerekiyor. Sizden bütün kutuları, çöpleri, lastikleri atmanızı istiyorum. Camı temizlemeyi unutmayın. Ayrıca alet edevatın yeri değişmezse iyi olur. Kocam eşyaların yeri değişince sinirleniyor, sonra bulamıyor çünkü. Saygılarımla Melis Susam. Ne demek ablacığım? Ben yeter ki iste, biz hemen temizleriz. Bakalım buradan ne kadar canlı alacağız. Garaj, garaja gireceğiz herhalde. Evet. Evet, selamun aleyküm. Abi bu lastikleri biriktirmesen de atsan olmuyor muydu? Neyse, o zaman biz nasıl para kazanacağız, değil mi? Bunlar yeni. Topla topla topla. Topla. Topla bakalım. Başım döndü. Bu ne kadar? Yeri temizle. Hemen paspası ver. Evet. Temizle, temizle, temizle. Cilala parlat. Yetenek geldi. Hemen paspasımızı, paspas önemli. Birleştirdik. Bakın daha hızlı temizliyor şimdi. Mop. Temizle, temizle. Hop. doksan dört. yüz. Camı temizle. E'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Camla etkileşime giriyorsunuz. Bu cam silme aleti de paspası yükselttikçe yükseliyor. Yani şöyle. Şöyle hop. Açalım da bir hava alsın. Her şey tamam. dört yüz yetmiş dolar.
İyi para, dört milyar karşılığı ve on tane kutu attık. Bir de yerleri paspasladık. Bir göreve daha gidelim. Radyatör. Ödeme zamanı gelince görürsün artık, öder miyim ödemez miyim? Kış geliyor. Kışlar sert olur ve benim evimde daha radyatör yok. Tak şunları. Atarlı bir abimiz. Gidelim bakalım. Bize atar sökmez yalnız. Parayı, parayı adamın ciğerini söke söke alırız. Öder miyim ödemez miyim ha? Hemen girelim. Burada radyatör. Tak. Sana en ucuzundan kırk dört dolarlık bir radyatör. Aslında bize atar yaptı. Bu adama gelmeseydik. Neyse geldik. Geldik bari. Yeteneğimiz açıldı. Daha hızlı montajı yapalım. Madem geldik şuraya şöyle bozalım biraz. Adama uyuz oldum. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Burada ne var? Bura bahçeye açılıyor. Bura, burada kapı. Burada da radyatörün yok. Bunlar keşke gerçekte de böyle bu kadar kolay olsa. Burası da tamam. Bura ne? Burada ne yok? Ne bu? Sök vidaları. Lavabo. Hemen sana bir lavabo alalım. Şöyle. En dandiği ne? Bu mu? Bu. Sen çünkü dandik bir adamsın. Sana iyisini almaya gerek yok. Monte. Tık. Bunu da şöyle. Bunu da böyle. Bu bağlantılar realde de gerçekte böyle yani. Hani kapatalsak bir lavabo böyle kuruluyor. Yapmışlığım var. Oradan biliyorum. Hemen şöyle, şöyle. Burası da tamam. Havluluk. Hemen havluluğu da alalım. kırk dört dolar. Tak. Birleştir. Hızlı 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 hızlı. Burayı da yapalım.
Parayı öder miyim ödemez miyim dedi. Bakalım ödeyecek mi ödemeyecek mi? Her şey tamam. Yetenek puanı. Daha hızlı montaj. Enter diyelim. Enter diyelim. sekiz yüz on üç dolar. Nasıl ödemiyorsun adamın vallahi ciğerini sökerler. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun. Burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz bu serinin devamını çekeriz. Güzel bir oyun. Bunun daha bahçe versiyonu var. Farklı modları var. Onları da alırız. Onları da deneriz isterseniz. İsterseniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip kanala abone olabilirsiniz. Herkese çok teşekkürler.